Bunlar kim ola ana?
Bilmem ki. Bizim Kazaklara da hiç benzemiyorlar. Gözlerine gözükmeyelim, çekip giderler.
Buyurun ağam, hoş geldin.
Sen Türksün değil mi?
Evet.
Hangisinden? Kazak, Altay.
Altay Türküyüz ağam.
Öyleyse bilirsin. Karaoğlan adında birini arıyorum. Biliyor musun?
Ben hiç duymadım. Sen duydun mu kadın?
Burada başka kimse var mı?
Yok. Yok ağam.
Yok ağam, burada tek başımıza yaşarız.
Tek başımıza yaşarız. Ya.
Karaoğlan adında birini tanıyor musun?
Tanımam ağam.
Yapma, bırak çocuğu, yapma!
Karaoğlan'ı bulmamda bana yardımcı olmayanı yaşatmam.
Evladım, Nevruz kızım benim.
Karaoğlan'ı niçin aradın ağam?
Ona bir müjdem var.
Öyle mi? Durun sesleneyim, şimdi gelir. Karaoğlan! Karaoğlan! Gel. Bak seni arayanlar var. Hadi. Heh, gel.
Karaoğlan dediğiniz bu mu? Benimle eğleniyor musunuz? Alay mı ediyorsunuz ha? Ah! Ah! Karaoğlan ha? Ah!
İstediğin kadar vur. Ağzımızdan tek kelime alamazsın. Karaoğlan bize büyük iyiliği geçmiş bir yiğittir. Öldürsen onun yerini söylemem sana. Söylemem.
Öldürsem söylemezsin ha! Ha! Al öyleyse!
Babacığım!